3, 2.
Başla başla.
Başla başla işte başla.
Pelin başla.
2 2.
Sen değil mi? Sen değil. Sen değil.
Tamam Arkadaşlar.
Mehmet her türlü geçersin Mehmet. Yürü oğlum. Yürü oğlum.
Kolaydı. Kolaydı.
Hadi Ersin yandan koştu, yandan koştu.
Hayır.
Atışlara geçti, atışlara geçti.
Sandığa geç Mehmet, sandığa geç. Puanımız yok sen.
Yok yok, isabet değil.
Hala.
Hala.
Hayır ya.
Evet, Pelin kazandı.
Yaşasın!
Nasıl ya?
Bir şey oldu bana. Bana bir şey oldu. <laughs> Sakın ha çizme beni. Allah!
Allah kabul etsin.
Allah.
GTA Türk aç lan bana, aç lan bir el oynayayım.
Mevzulara bak sen ya. Orada ne? Yas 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 yas. Kardeşim. Are you ready? Hadi bakayım. İlk kim varacak baba? Mert koşturuyor. Mert koşturuyor. Arkadan Ceren onu takip ediyor. Mert çok hızlı.
14 düzlüğe gelirken Gül Batur birinci. Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci. Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor.
Xbox mı almak istiyordunuz? Peki dur hemen. Aa dur cebime ne sıkışmış al. Nah alırsınız. <laughs> Polis geliyor. Hadi sen orada beklersin ama bu adam polise yakalanır.
Oğlum korkmayın lan, doğalgazcıyız biz, polis değiliz.
Kusura bakmayın, sinirsel atak geçirdim de. Gelinlik giydirelim mi bana? Evet dur. He?
Anayın gördün ha?
Aferin size. Evet bugün Mikili pijamamı seçtim. Gördüğünüz gibi proporsiyonuma uygun olması adına. Altta çorap yok. <laughs> Çorapsız herhangi bir şey seçmedim. O günkü sen, bugünkü senle karşılaşsan ne söylerdin? Aptal! Oğlum ayıp değil mi lan? Ha? Utanmıyorsunuz mu Pelin ablanızın yayınlarını izlemeye?
Benim istediğim rakip gitti ama ben yaşlı amcamızı alıyorum.
Sana diyor dayı.
Bir şey diyeceğim sana. Allah!
Ateş mi var?
Hayır ateşim yok.
It's Corona time.
Hayır ateşim yok. Allah! O ne? O ne? O ne? O ne? O Bak bu oyunlar. Bu saçım niye burada böyle?
Only you can make all this world
Şunu şöyle düzeltelim.